Yunus kalbi ya da ikinci doğum mevzusu. Bu grubun esaslarını ve niyetle ilgilenmelerinin nedenini, bu ilgilenmenin onlar için dini bir emir olduğunu, bu meselede onlara ait sır ve ilimleri belirttikten sonra onların makamlarını ve sahip oldukları sırları öğrenmelisin. Burada kutupları anlatıyordu Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Buradan devam ediyor. Söz konusu grup Yunus'un kalbi üzerindedir. Bu ehlullah'tan bir kısım vardır ki Yunus'un kalbi üzerindedir diyor. Çünkü Yunus ayette öfkelenerek gittiğinde Allah'ın kendisine rahmetinin genişliği hakkındaki taahhüdü nedeniyle darlık vermeyeceğini zannetmişti. Biliyorsunuz Yunus peygamber kavminin tebliğ etmesine karşılık iman etmemesi üzerine kavmine öfkelendi ve o kavmi terk etti. Allah'tan bir haber almadan, Allah'tan bir ruhsat almadan bunlara kavmine kızdı, öfkelendi. O kadar tebliğ etmesine rağmen Allah yoluna girmedikleri için kavmi onlara öfkelenerek terk etti ve bir gemiye binmişti. Allahu Teala da ona işte her şeyde bir hikmet var. Ondan sonra o bindiği gemide Yunus peygamberi denize attılar. Yani onu bir uğursuz gibi addettiler Yunus peygamberi. Şu uğursuz aramızdan atalım dediler. Felaketler gelmesin, fırtınalar, şunlar bunlar oluşmasın diye denizde. Ve Yunus peygamberi denize attılar. Ondan sonra malum bildiğiniz Yunus peygamberi bir balık geldi Allah'ın emriyle yuttu. Karnında bir süre zaman geçirdi. Orada işte e, terbiye oldu Yunus peygamber. Aslında yaptığı hareketin cezasıydı. Yani kavmine öfkelenerek kavmini terk etmesinin cezasını görmüş oldu. Onu anlatmak istiyor. Evet. Öfkelenerek gittiğinde Allah'ın kendisine rahmetinin genişliği hakkındaki taahhüdü nedeniyle darlık vermeyeceğini zannetmişti. Allah'a karşı öyle bir rahmetinin genişliğini Allah bunu taahhüt ettiği için böyle düşünüyordu yani. Bana Allah sıkıntı vermeyeceğini zannetmişti diyor. Halbuki orada sıkıntı içine düştü kavmi ona iman etmeyince, yanaşmayınca. Rahman isminden kaynaklanan bu ilahi genişliğin başkası hakkında olup söz konusu kişinin ümmetinin o genişliğe ulaşacağını düşünmemiş, onu kendisine sınırlamıştı. Yani Allah'ın verdiği o genişliği, o rahmani genişliği kendisine vereceğini düşünmüş, o ümmete de bir genişlik vereceğini düşünmemişti diyor Yunus Peygamber. Öfke kalbin karanlığıdır. Öfke kalbin karanlığıdır. Bu karanlık mertebesinin yüceliği nedeniyle dışına da etki etmiştir. Yani öfkelendi, kavmine öfkelenerek kavmini terk etti. Dolayısıyla kalbi karanlıkta kaldı. Ve bu karanlık dışına da tesir etti. Kendisi de karanlıkta kaldı. Balığın karnında karanlıkta kaldı. Oradan bağ kuruyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Bu nedenle Yunus Allah'ın dilediği süre balığın karnının karanlığında bırakılmış. Allah onun dikkatini anasının karnında bir cenin iken kendisini kimin yönettiğine çekmek istemiştir.
Orada Allahu Teala Yunus peygamberi mesaj veriyor, yetiştiriyor, terbiye ediyor.
Mesaj veriyor.
Bak diyor, anne karnındaki cenini kim çekip çeviriyor? Bunu görmesi için diyor balığın karnında bıraktı karanlıkta. Ayrıca dikkatini şuna da çekti. O mekanda onun kızması veya ona kızılması düşünülebilir mi hiç? O mekanda, o karanlıkta. Onun kızması, karanlıktaki bir insanın kızması ya da ona kızılması düşünülebilir mi? Böyle bir şey olamaz. Çünkü orada Allah'ın korumasındaydı ve Rabbinden başkasını bilmiyordu. Böylece kendisine söz ile değil, fiil vasıtasıyla öğretmek için Yunus'u balığın karnında bu hale döndürdü Allahu Teala. Sözle bir öğretim yapmadı ama fiil ile balığın karnına hapsederek orada bir nasihat verdi Allah. Bir öğüt verdi. Karanlıklar içerisinde senden başka ilah yoktur diye nida etti. Karanlıklar içerisinde senden başka bir ilah yoktur diye nida, nida etti. Ayette böyle geçer. Bu ifade bu tevhidde ümmeti adına mazeret belirtmektir. Yani Allah'ım sen dilediğini yapar ve rahmetini dilediğine yayarsın. Seni tenzih ederim. Ben zalimlerden oldum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin tesbihi. Yunus peygamber bunu çekti. Anlamı bu olmuş oluyor işte. Zalim, zaleme yani karanlık oldu kelimesinden türetilmiştir. Yani benim karanlığım kendime dönmüştür. Yoksa sen beni karanlığa atmış değilsin. İçimde olan şey dışıma nüfuz etmiş, ışık içime geçmiş ve derunum aydınlanmış, öfkenin karanlığı kaybolmuş, tevhidin nuru ona yayılmış ve rahmet nüfuz etmiştir. Böylece bu nur öfkenin karanlığı gibi onun dışına nüfuz etmiştir. Rabbi duasını kabul etti ve onu sıkıntıdan kurtardı buyrulur ayette. Balık selim fıtrat üzere doğmuş olarak onu karnından çıkarttı. Yunus'un dışında Ademoğullarından hiç kimse iki kez doğmadı. Şimdi Yunus aleyhisselam iki doğumla doğmuştur aleme. Bir annesinden doğmuştur, iki balığın karnından doğmuştur. Nasıl ki annesinden doğan bir çocuk aciz, bakıma muhtaç ise Yunus peygamber de balığın karnından çıktığında aynı durumdaydı. Bakın devamında anlatıyor. Yunus ise tıpkı bir çocuk gibi zayıf olarak balığın karnından dışarı çıktı. Aynı anne karnından doğan çocuğun zayıflığı hükmünde zayıftı. Yani balığın karnına girdiği hal üzere çıkmadı. Tamamen zayıf, bakıma muhtaç, aciz bir halde çıktı. Çocuk gibi. Aynı ikinci doğum oldu işte. Onun için deniliyor ikinci doğum oldu. Nitekim Allah hasta idi buyurdu. Allah onu kabak yapraklarıyla sarmaladı. Balık karnından çıkartınca Yunus peygamberi o sahilde Allahu Teala orada kabak yapraklarıyla etrafını çevirdi o Yunus peygamberi. Nasıl aciz bir çocuk gibi bakıma muhtaç, o kabak yapraklarıyla kabak yapraklarının arasında o yumuşak kabak yaprakları yumuşaktır diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. O kabak yapraklarının arasında tekrar kuvvet buldu. Hatta bir rivayette işte bir ceylanın geldiği, zaman zaman emzirdiği rivayet edilmektedir. Allahu alem nasıldır? Burada kabak yapraklarından sarmaladı. Kabak yaprağı yayvandı ve üzerine sinek konmasını engelliyordu. Tabi şimdi sinekler malum tabiatta kurt atar, hastalık yapar. Burada kabak yaprağının arasında Yunus peygamberin Allahu Teala orada yetiştirmesi, tekrar kuvvet bulması, kabak yaprağına sinek yanaşmadığı hakikatini de öğrenmiş oluyoruz. Çünkü çocuk zayıflığı nedeniyle sinekleri kendinden uzaklaştıramaz. Bu nedenle Allah Yunus'u yapraklarının yayvanlığı nedeniyle sineklerin yaklaşamayacağı bir bitkiyle örttü. Kabağın yaprağı yumuşaklıkta bütün diğer bitkilerden farklı olarak pamuğa benzer. Diğer bitkiler ise serttir. Böylece Allah Yunus'u yeniden inşa etti. Yeniden kuvvet buldu. Kuvvetlendi. Bu grup Yunus'a gelen şeyin batınında bulunan bir nitelikten ve amacından dolayı kendisine geldiğini gördüklerinde kendilerini, niyetlerini ve hareketlerindeki amacı saflaştırmaya vermişlerdir. Böylece sadece Allah'ın niyet etmelerini ve amaç edinmelerini emrettiği şeyleri amaç ve niyet edinirler bu grup. Kim? Ehlullah'tan olan bu grup. İşte bu Allah ehlinin yapabildiği şeyin zirvesidir. Allah adamları içinde bu grup azdır. Bu yol üzere gidenler, bu düstur üzere gidenler. Çünkü o son derece dar bir makamdır ve sahibi sürekli huzura, yani bilinç haline muhtaçtır. Bu hal üzere olanlar sürekli huzurda bulunur. Yani o bilinçtedirler. Allah'ın huzurunda olduğu bilincini üzerlerinden taşırlar. Hiç gafil olmazlar ondan. Dolayısıyla bu, bu zümre azdır diyor. Bu makamda bulunanların en büyüğü Ebu Bekir idi. Bu nedenle Hazreti Ömer Yemame Savaşı'nda şöyle demiştir. Gördüm ki Allah Ebu Bekir'in gönlünü savaşmak için açmış ve onun haklı olduğunu anladım demiş Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir için Hazreti Ömer. Çünkü Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'in sürekli içiyle ilgilendiğini biliyordu. Hep iç alemiyle ilgilendiğini biliyordu. Bu makam sahibinin zahirinde bir hareket meydana geldiğinde bu hareket sadece illiğinden meydana gelir ki bu durumun gerçekleşmesi zordur. Bu nedenle makamları anlayan ehli kitaptan kimseler Allah'ın peygamberi şöyle şöyle söylüyor denildiğinde ya da bunu duyduklarında şöyle derlerdi. Bu ancak illiğinden ortaya çıkacak bir sözdür. Başka bir ifadeyle o yaratılmışın sözü değil ilahi bir kelamdır demek istemişlerdir. İlmin ne güzel olduğuna, bu grubun hangi makamda bulunduğuna ve hangi ilkelere sarıldığına bakınız. Allah bizi de onlardan etsin.